Merhaba sevgili basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sağlık meslek örgütleri olarak şehir hastanelerinde yapılan usulsüzlüklerin Sayıştay raporlarına yansıması üzerinden bir açıklama yapacağız. Bildiğiniz gibi son yirmi beş otuz yılın konularından biri hem ülkemiz açısından hem bizim gibi ekonomisi daralmış ülkeler üzerinden küresel ve yerli sermayenin işbirliğiyle dayatılan bir takım oluşumlar. Bunlar nelerdir? Havaalanları, otoyollar, köprüler, sağlık meslek örgütleri olarak bizim için şu an önem kazanmış olan şehir hastaneleri. Bildiğimiz gibi şehir hastanelerinin yapımı, projesi, yapımı ve hizmete giriş süreçlerinde E, kamu bütçesi çok büyük zararlara uğratılmakta. E, bu zararların e, bir üst adımı yapılan sözleşmelerdeki e, usulsüzlüklere kadar dayanıyor. E, kamu bu zararları döviz üzerinden ödemek durumunda her dönemde. Doların dokuz liraya dayandığı bugünlerde tahmin edersiniz ki zararın ne kadar büyük olduğunu. Bizim açımızdan siyasi iktidarın bu sözleşmelerdeki usulsüzlüklere herhangi bir sözünün olmaması, bu, bu konuda hukuki bir hesaplaşmanın olmaması çok önemli. Biz bu konuyu sürekli olarak gündemde tutmak için yaklaşık altı aydır sağlık meslek örgütleri olarak e, şehir hastaneleri dizisi yapıyoruz. Son iki açıklamamız iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılı Sayıştay denetim raporları üzerinde saptanan usulsüzlüklerdi. Şu anki yapacağımız açıklama da iki bin yirmi yılının Sayıştay denetim raporunun usulsüzlüklerine dayanmakta. Açıklamayı Sağlık Meslek Örgütleri adına e, S E S Ankara Şube Eş Başkanı Kubilay Yalçınkaya arkadaşımız yapacak. E, mikrofonu ona veriyorum.
Teşekkürler. Merhabalar herkese. Ee, şehir hastaneleri sağlık hakkını yok saydığı gibi ülkenin hukukunu, kurumlarını ve bütçe hakkını da yok saymaktadır. iki bin yirmi yılı Sayıştay raporu biz sağlık, emek ve meslek örgütlerinin şehir hastaneleri muhalefetini bir kez daha haklı çıkartmıştır. Şehir hastaneleri kapsamında yapılan Sayıştay denetimlerinde iki bin on dokuz yılı denetimlerinde tespit edilen usulsüzlüklerin iki bin yirmi yılında da devam etmesi, iki bin on dokuz yılında tespit edilen usulsüzlüklerin şirketten tahsili konusunda idarenin vermiş olduğu taahhüdün iki bin yirmi yılında da gerçekleşmemiş olması, iki bin on dokuz yılında tespit edilen usulsüzlüklere idarenin cevabı ile iki bin yirmi yılında aynı usulsüzlüğe vermiş olduğu cevabın tutarsızlığı, şehir hastaneleri maliyetlerinin muhasebeleştirilmesinde usule aykırı uygulamalar, hesapların tam ve doğru gösterilmemesi, süreç içerisinde değiştirilen sözleşmelerle sözleşmelere aykırı uygulamaların ve usulsüzlüklerin de yolunun açılması, sözleşmelerde yapılan değişikliklerle yıllar içerisinde Sayıştay raporlarında tespit edilen sorunların giderilmeye çalışıldığı izlenimin verilmesi, şehir hastaneleri kapsamında yapılan harcamaların hem genel bütçe hem de döner sermaye bütçesinde açıklara neden olması, şehir hastanelerinin sağlığa ayrılan bütçede kambur haline gelmesi, şehir hastanelerinin devasa büyüklükleri yanında devasa usulsüzlükleri ile diğer kamu hastanelerinde Sayıştay denetimlerini engellemesi nedeniyle şehir hastaneleri projeleri halkın sağlık hakkını yok saydığı gibi ülkenin hukukunu ve kurumlarını halkın bütçe hakkını da yok saymaktadır diyoruz. Sayıştay raporları kapsamında kamuoyuna açıklanan usulsüzlüklerin şehir hastaneleri projelerinde buzdağının görünen yüzü olduğunu, uygulamada birçok soruna şehir hastanelerinin kendi varlığının usulsüzlük olması nedeniyle ulaşılamadığı, tespit edilemediği ya da sorunların kamuoyuna açıklanmadığını biliyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi yılı Sayıştay raporu incelendiğinde raporun şehir hastaneleri Sayıştay raporu olduğu görülmektedir. Biz Ankara yereli sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak sağlığa ayrılan bütçenin şehir hastaneleri usulsüzlükleri üzerinden on üç şehir hastanesi müteahhitine aktarılmasının sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin emeğinin karşılığını almasına ve halkımızın da erişilebilir nitelikli sağlık hizmetlerine erişimine engel olduğunu bir kez daha ifade ediyoruz. iki bin yirmi denetimleri kapsamında usulsüzlüklere başlıklar halinde değinecek olursak, iki bin on dokuz yılı Sayıştay raporunda yirmi yedi usulsüzlük tespit edilmiş olup, bu eksikliklerden yirmi bir eksiklik yerine getirilmemiş, üç eksiklik kısmen yerine getirilmiş, iki eksiklik yerine getirilmiştir. iki bin yirmi yılı Sayıştay raporu kapsamında otuz yedi eksiklik tespit edilmiş olup, bu eksikliklerin otuz bir tanesi şehir hastanesindeki sorunlardan oluşmaktadır. Şehir hastanelerinin maliyetleri kapsamında şeffaflığı engelleyen maliyetlerin muhasebeleştirilmesinden borç stoklarının gerçek değeriyle gösterilmesine birçok usulsüzlük tespit edilmiştir. Şehir hastaneleri ödeme gün süresinden sözleşme dönemine, proje başlama döneminden bitiş dönemine birçok usulsüzlük tespit edilmiştir.
Şirketlerin projelere aykırı olarak eksik imalat ve ekipmanla taahhütlerini yerine getirmedi, idarenin zarara uğratıldı, hastaların mağdur edildi, yerine getirmediği taahhütlerine rağmen işlem yapılmadığı gibi bu eksik imalat ve ekipmanların ücretlerinin ödendiği, bakım ve onarım ücretlerinin ödendiğine dair birçok usulsüzlük tespit edilmiştir. Şehir hastaneleri kira ve hizmet bedelinin ödenmesinde usulsüzlükler tespit edildiği, daha önceki kamu zararının şirketlerden tahsil edilmediği, şehir hastanesi müteahhitlerine haksız avantajlar sağlandığı, usulsüzlüklerin kronikleştiğine dair birçok usulsüzlük yeni Sayıştay raporları çerçevesinde tespit edilmiştir. Ticari alanların projelere uygun olarak belirlenmediği, kiraların idareye ödenmediği ya da eksik ödendiği, ticari alanların kiraları ödenmediği gibi iklimlendirme giderlerinin de idareye ödettirildiğine dair birçok usulsüzlük yine tespit edilmiştir. Yine şehir hastaneleri iç denetiminde kontrol mekanizması olarak planlanan müşavirlik ve denetim kapsamında yapılması gereken işlemlerin usulsüzlükler tespit edilmiştir. Biz bugün Sayıştay raporlarının da şehir hastanelerinin tüm usulsüzlükleri ortaya koymadığını bir kez daha ifade ediyoruz. Bilindiği gibi iki bin on dokuz iki bin on sonrası Sayıştay raporları kapsamında yapılan denetimlerin yerindelik denetimi kapsamında Sayıştay'ın görev alanından çıkartıldı. Biz sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak şehir hastanelerinin en büyük usulsüzlüğünün yerindeliği kapsamında olduğunu biliyoruz. Sayıştay raporlarının şehir hastanelerinin yerindeliği kapsamında değerlendirme yapmaması ise büyük eksiklik olarak ortada durmaktadır. Ankara Diş Hekimleri Odası, Ankara Tabip Odası, Devrimci Sağlık İşçileri Sendikası, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Ankara Şubesi olarak kamuoyuna sunuyoruz.
Tabip Odası Başkanı Ali Karakoç, sağlığın ekonomi politiği üzerinden şehir hastaneleri ile ilgili görüşlerini sunmak istiyor. Sözü ona bırakıyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli sağlık çalışanları, Ankara Tabip Odası adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz e, sağlık meslek örgütleri ve T T B uzun süredir ülkede uygulanan sağlık politikalarla ilgili ciddi eleştiriler getiriyor. iki bin on, iki bin üç yılında ülkede sağlıkta dönüşüm projesi altında Dünya Bankası'nın bir projesini uygulamaya soktu. O zaman biz meslek örgütü olarak şunu diyorduk. Dünyada yeni bir birikim modeli, yeni bir rejim uygulanmaya başlanıyor. Evet, bu birikim modeli ve rejimi de ülkemizde AK Parti Dünya Bankası ile işbirliği yaptı. Nedir? Bütün kamusal hizmetler üzerinden yeni bir rant ve piyasaya açılarak buradan kar elde etmek istendi.
Az önce yönetim kurulu üyemiz Ayşe Hanım da belirttiği gibi başta telekomünikasyon, enerji sektörü, ulaştırma ve sağlık sektörüne ciddi e, altyapı işlemleri yapıldı ama bunlar yapılırken kamu özel ortaklığı adına sermayeye büyük imtiyazlar ve toplumun e, ortak birikimini büyük uluslararası ya da yerel şirketlere sermaye peşkeş çekilerek yapıldı. Sağlığın temel belirleyenlerin arasında aslında sağlık hizmeti ve hastaneler çok az yer kapsar. Yani toplumun sağlıklı olabilme hali, bireyin sağlıklı olabilme halinde sağlık hizmeti ve hastaneler gerçekten çok az yer kaplıyor. Bireyin sağlıklı olabilmesi için iyi bir konutta yaşaması gerekiyor, iyi bir gelirinin olması gerekiyor, iyi, iyi bir eğitim alabilmesi gerekiyor. Akşam evine gittiğinde iyi beslenebilmesi gerekiyor. Ama siyasi iktidar bu talepleri, yani ülkenin büyük kısmını oluşturan yoksullar, işsizler, işçiler, emekçiler bu iyi gelir elde etmek talebinde bulunduklarında ısrarla iktidar şu cümleleri kullanıyor. Ekonomik olarak zor durumdayız, bütçemiz uygun değil, ona göre ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyor. Ama böyle değil. Bu ülkenin gerçekten kaynakları var. Siyasi iktidar ya da o günün karar vericileri politik tutumlarına göre karar veriyorlar. Ülkenin büyük kaynakları az önce de Sayıştay raporlarında da yapılan usulsüzlüklerde anlatıldığı gibi büyük sermaye, sermayedarlara aktarılıyor. Şehir hastaneleri ilk olarak, yani kamu özel ortaklığı adında bin dokuz yüz doksanlı yıllarda önce İngiltere'de, Kanada'da ve İsveç'te başlatılmış. Ve bu ülkeler kamu özel ortaklığının tamamen kamunun aleyhine olduğunu, kamu bütçesinin büyük sermaye peşkeş çekildiği ve özellikle İngiltere'de daha sonra bu mevcut kamu özel ortaklığından vazgeçtiği halde otuz yıldır borcunu ödemeye çalışıyor ve bu işin içinden çıkmıyor. Ama AK Parti iktidarı iki bin üç yılında bizim projemiz diye bunu başlattı. Bugün hepinizin bildiği gibi de büyük bir ekonomik kriz ve toplumun büyük bir kısmını açlık, yoksullukla mücadele ediyor. Geçinemiyoruz sesleri her gün çığlık çığlık duyuyoruz hepimiz. Öğrenciler barınamıyoruz diyor. Yeni bir birikim modeli inşaattı biliyorsunuz. AK Parti döneminde en rahat yapılan, en kolay yapılan şey ve yeni bir birikim modeli inşaat sektörüydü. Değerli arkadaşlar, sağlık e, iktidar bugüne kadar bir açıklamada bulundu mu? Kaç tane yurt yapıldı bu ülkede? Neden yapılmadı? Bilinçli bir tutumla yapılmıyor. Çünkü öğrenciler belirli grupların e, inisiyatifine bırakılıyor. Ve bugün en çok gündemde olan öğrencilerin barınma hakkı, yoksulların barınma hakkı gasp edilmiştir. Bu bir tercihtir. Hastanelere geldiğimizde ise kamu özel ortaklığıyla yapılan şehir hastaneleri, çünkü şu anda on üç tane şehir hastanesi aktif olarak görevde e, faaliyet yürütüyor.
Hiçbir neden, hiçbir gerekçe, hiç temel bir yap, e, argüman sunulmadan her ilde neredeyse bir şehir hastanesi yapılıyor. Kocaeli Şehir Hastanesi'ni örnek vereyim. Şu anda hızlıca devam ediyor inşaatı. Arkadaşlar Kocaeli, Kocaeli ilinde dört tane büyük kamu hastanesi, en eskisi olan S K Devlet Hastanesi ki onarıldı. sekiz yıl önce onarıldı. Kadın Doğum Hastanesi, Darıca Devlet Hastanesi, bunlar hepsi yeni yapıldı. Buna rağmen Sağlık Bakanlığı, evet Sayın Cumhurbaşkanı da bir tarihte söylediği gibi benim rüyalarım ve hayallerim dediği şehir hastanesi Kocaeli'nde de devreye sokuluyor. Bu kamu özel ortaklığı modelinde en belirgin çarpıcı örneklerden bir tanesi Erzurum Devlet Hastanesi ve Yozgat Şehir Hastanesi'ni kıyaslayalım. Yaklaşık olarak her iki hastanenin büyüklüğü, yatak kapasitesi eşit olan iki hastane. Erzurum Devlet Hastanesi klasik e, e, ihale usulüyle yapılırken Yozgat Devlet Hastanesi kamu özel ortaklığı işbirliğiyle yapıldı ve neredeyse yirmi beş yıllık kirası Erzurum Şehir Hastanesi gibi hastanenin üç tanesini yapabilecek bir ödemeye denk geliyor. Sonuç itibariyle kısaca şunu söylemek istiyorum. Uygulanan ekonomik politikalar bir bütündür. Yani sağlığımızı etkiliyor bunların hepsi. Onun için biz bu cümleleri kullanıyoruz. Bugün çok yakın dönemde toplu iş sözleşmesi görüşmeleri yapıldı ve sendikalar bununla ilgili iktidarla masaya oturdular. İktidar yine aynı argümanları söylüyordu. Bütçemiz dar, ekonomik kriz var. Evet, sağlık emekçilerine gelince dört artı dört ya da dört artı beş oranında zam yapılırken enflasyonun yirmi yirmi beşlerde olduğu bir ülkede ama büyük sermaye, sermayedarlara gelince kesenin ağzı açılıyor. Hatta yolsuzluk yapıldığında Devlet Denetleme Kurulu ne iş yapıyor şu anda? Sayıştay iki yıldır ısrarla, geçmişi de var. Sağlık hastanelerinde ya da kamu özel ortaklarıyla yapılan uygulamalardaki yolsuzlukları, usulsüzlükleri rapor ediyor. Devlet Denetleme Kurulu ne yapıyor? Buradan bir soru, çağrımız neden incelenmiyor? Sonuçta bunlar hepsi politik ve bilinçli yapılan tercihler. Şu anda mevcut olan politikalar ülkenin büyük çoğunluğuna yönelik değil. Ne yazık ki sermayeye yönelik politikalar uygulanıyor. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.